Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'dayız, Bakü'deyiz değerli dostlarımız. Burası BENOVŞE Gül Salonu'nu sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? Nerimanov Rayonu, A. Nimetullah Caddesi, No yüz on iki Van'da değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. Artı dokuz yüz doksan dört on iki beş yüz on dört on altı elli dokuzdan ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. İrtibat telefon numarası veriyorum. WhatsApp numarası artı dokuz yüz doksan dört elli üç yüz elli iki otuz bir kırk yediden ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Ayrıca değerli dostlar, Instagram veriyorum. BENOVŞE alt tire gul yine alt tire salonundan ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi sizlere en güzel bir şekilde BENOVŞE Gül Salonu'nu sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'dayız. Azerbaycan'da Bakü'deyiz değerli dostlarımız. Burası Nerimanov A. Nimetullah Caddesi No yüz on ikide bu güzel BENOVŞE Gül Salonu'nu sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. Artı dokuz yüz doksan dört on iki beş yüz on dört on altı elli dokuzdan siparişlerinizi verebilirsiniz değerli dostlarımız. WhatsApp telefon numarası veriyorum. Artı dokuz yüz doksan dört elli üç yüz elli iki otuz bir kırk yediden siparişlerinizi verebilirsiniz değerli dostlarımız. Evet, sizlere Instagram adresi veriyorum. BENOVŞE alt tire gul alt tire salonundan ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Burayı en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Sizleri inşallah BENOVŞE Gül Salonu'na bekliyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, gördüğünüz gibi BENOVŞE Çiçekçilik Nerimanov'da sizlere en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetinde değerli dostlarımız. Hakikaten burası çok güzel bir çiçekçi dükkanı. Gül Sarayı diyoruz, Gül Salonu diyoruz. Muhteşem güzelliğiyle sizlere hizmet sunan bu güzel BENOVŞE Gül Salonu sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, BENOVŞE Gül Salonu sizlere en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlere gördüğünüz gibi büyük bir itina ile, büyük bir özveri ile sizlere bu güzel gülleri, çiçekleri sizlere yapıyorlar. Ben bu güzel dostlarımıza, kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar değerli dostlar. Yine güzellerden bir güzel Ulviye Hanım da gelmiş buradan aynı zamanda böyle güzel güllerden, çiçeklerden aynı zamanda yaptıracak. Değil mi? Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum güzel insan. Devamlı buraya mı gelirsiniz?
Evet, çoğu zaman buraya gelirim.
Ee, özel günlerde çiçekleri buradan yaptırıyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Ulviye Hanım. Güzel insan.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın, var olasın. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli dostlarımız, görüyorsunuz burada her türlü böyle envai çeşit hediyelik eşyalarını buradan temin edebilirsiniz. Evet, güle güle diyoruz. Size sağ olun. Evet değerli dostlarımız, görüyorsunuz burada hediyelik eşya olarak her türlü gülleri, menekşeleri sizlerin hizmetinde sunan BENOVŞE hakikaten çok güzel ihtiyaçlarınıza, özel günlerinize Bu güzel güllerden temin edebilirsiniz. En önemli hediyelerinizi, sevgilerinizi, aşklarınızı itiraf edebileceğiniz en güzel bu çiçekleri sevgilinize, sevdiklerinize sunabilirsiniz değerli dostlarımız. Evet, şimdi daha yakından ne yapalım? Bu güzel çiçek dünyasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtalım değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, bu güllerimizi tabii hepsini ben bilemem ama değerli dostumuz bir söylesin. Mesela bu gül,
Bu qızıl güllər e, vetkalı qızıl güllərdir.
beyaz güller, evet.
Bunlar xrizantemadır. Bax, bu da xrizantema.
E, ne? Krizantema.
Aha. Bunlar da xrizantema, amma bunlar budaqlı xrizantemalardır. Bax, belə görürsün, bir, bir budağın üstünə bir neçə gül olur.
Birkaç tane, evet.
Astromeriya.
Alstroemeria.
Bu beyaz, ağ qızıl gül.
Beyaz gül, beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Evet, aynen böyle değerli dostlar. Papatyalar yine çok güzel. Görüyorsunuz değerli dostlarımız. Evet, ne diyoruz değerli dostlar? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki çok teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın güzel insan. BENOVŞE Gül Salon'da kalın değerli dostlarımız.